Kuracak.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni evde yeni çekim. <laughs> Öyle söyleyeyim. Vallahi biz bugün 4'te geldik. 3.30 gibi bugün geç geldik. Geçen erken geldiydik. Ondan sonra bugün ne yaptık? Patlak çatlak ufak tefek vardı. Gel olacak. Buradan başlayalım. Burayı bir tanıtım yapayım. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi kız kaldı dedim işte geçen, inşallah iyisinizdir. Avı da karıştırdık. <laughs> Ondan sonra kıska vardı. Burası ettim, serdim. Şey yapmasın diye, hosalmasın diye. Bunlar da ne olacak bunların adı?
Aleyküm.
Kalekimleri bacağa çekecek. Ora kaldırdık. Bugünkü elemanlarım İltim Güllü yengem. Ondan sonra Haçizim var, Hacı Kaplan var. Arkadaşım o. Camı örtün de biz onu duruk. Burayı böyle iyileştirdik. Süpürdük. İlleri tut hele.
Ana merdivenler hani gidiyor mu aşağı?
Ondan sonra burada kaldık. Burayı da böyle yüklerimiz, çullarımız, halılarımız. Burayı da böyle idareten eski şeyleri serdik. Burayı da aydın ortayı aslında bana şey olarak yaptıydı. Kayıt evi gibi yaptıydı. Ben dedim ki sıcak olur yazın dedim, bulgur açlık dedim. Şey olur dedim, bambullanır, ekmekle kutlanır deyin. Burada yük kaydık. Yatak yorgan işte kullanmadığımız. Halı kilim var şurada. Ondan sonra bura böyle aşağının şimdi de burası çatı kat bizim. O şurada öbür taraf ahır var ya, oranın kapısı.
Bunu niye koymadın çabuk ya?
Bunlar da kalan malzemeler. Şurada şöyle patlak çatlak görünüyor mu karanlıkta? Görünmüyor değil mi? Burası biraz karanlık arkadaşlar da.
Eylül.
Pek görünmüyor, pek değil, hiç görünmüyor.
Bir abi.
Burayı da böyle yaptık. Şu tarafı ha çizim süpürdü herhalde.
Süpürme.
Süpürmüş, bura pek berbadıdı. Burada upuzun bura çilenem gitti aşağı borular. Burayı da böyle pakledik, süpürdük.
Babam götürdü. Babam götürdü.
Vallahi durum böyle arkadaşlar. Böyle bir yorulduk, bir tozlandım yine. Gülücan onu var ya kapının arkaya koy da sabah şeyi soba kuracak ya aşağı. Şuramı ben süpüreyim de gelsin. Vallahi bir yoruldum. Üşüdüm yine.
Kakayı kafadan hastalan çocuğum. Hastalan.
Hastalan da. Siz ne iş görüyorsunuz da?
Bak bunu süpürüyor da haydi diyorum.
Gamze? Bu borular nereye konuyormuş Gamze'ye sor hele.
He. Aman o dursun.
O süpürüyor yakaya
Şurayı süpüreyim olacak.
Kıya mı yani?
Güven süpürge aldım ana. Bir süpürge neyim? 40 milyon olmuş.
Allah yemeysin işte. Anam Allah yemeysin.
Burayı süpüreyim.
Kim?
Arkadaşlar ilkim dedi ki vallahi anam sen yarın gittin mi dedi.
Nereye versene, senin işin vardı diyor.
Hangi bir işi göreceğim dedi.
Kendim değil, Gamze şey diyor, Gamze bekledi.
Elektrik de hemen bağlansın. Yarın mı bağlanıyormuş hoca?
Ne bileyim.
Biz geldiğimizde Medaş'ın arabası vardı burada.
Ne yapıyordu?
Giriyen dibindelerdi. Ona bir baktılar. Bir beton attılar.
Ama
Oradan bir şey diyor, bu niye?
Daha aşağıdan gelecek o teberiler. Ama
benim o çantada ne var Zeynep bir ver kızım.
Ya yok.
Ama anne olmamak bir.
şöyle çalayım da temiz olsun. Buralar nem yazlık. Eski belki çul çuval vardı o. Arkadaşlar onu da git dedim sereyim de. Burası iyi oldu. Kabak aşağı. Burada battaniye ya iyi süpürülmüyor. Acele bir şey kullanmayı hiç sevmem. Süpürge alırım. Icık kullanacağım. Gullucana götüreceğim, kullanacağım. Değil mi dikerim? Acer değil mi giymeyi sevmem. Biri bir giyecek. İlla. Temiz giyenlerden. Bugün günümüzde burada geçti. Bugün değil anca. Ev barkı yemeğinci varınca yemeğin yanında da yemeğin yanında ne kız? Yemekte de ne yenecek diyecek.
Buraya süpürdüm gidelim bak.
Ne yapıyorsun canım?
Daha bu işin yarısı daha ev duruyor gelecek.
Ben de sana diyorum aradım da herhalde dışarıda bir iş mi yapıyor, ne yapıyor dedim.
Süpürgeye gücüm gitmiyor.
Ne yapıp ne diyorsun?
Vallahi.
Keyfin? Tamam şükürler olsun diyor.
Betona basmadan eski bir çulları vardı, iyi olmuş değil mi?
Hı hı.
Ha, olsun ya, olsun diyor. Çarşamba günü gidiyor.
O var ya evin altından çıkanlar hep yıkanacak. O halı bile zaten serilmeyecek.
Giderik. Ya şey, ya uğrarım.
Eski bir
Sen buraya ineyim. Sen buraya.
Ne yapayım, ne yapayım?
Ne öreceğim haydi. Pek karışırdı, nasıl iyileştirdik vallahi, ellerine sağlık.
Şu kuruyu alıyorum Kamuş.
Niye bu böyle ya?
He?
Kuruyu alıyorum.
Ben neyle alayım pasa?
Hatice kuruyu alacağım da dur bak. Hemen getireyim.
Şurada da alayım. Buralar ne, tam yazlık var ya, aynı Antalya çekti altta.
Ne kızım?
Ayağımın altında.
Ancak orada biz de saat 4'te geldik. Yolun kenarında dedim ya hani pazar günü
Dur ben burayı da alalım.
Gidelim ya bahane be.
Şöyle bir çırpsam şöyle.
Nasıl gideceğiz ya sen gideceğim çarşamba günü almaz.
Hani dediğim ya bir çarşamba günü. Nasıl gidecek çarşamba günü? Giderim ya, tamam mı ben?
Bugün pazar dedim vallahi arkadaşlar.
Tamam hadi öptüm, kendine iyi bak.
Git dedim. Bir göz bir göz o gelen mübarek gün.
Alıyorum ben buraları elim.
Yarın elektriği verseler gece gündüz
Dayım gel.
bura gelecek kalan.
Niye gel enişim?
Geceyle ekmeğe yedin mi geleceğim.
Buyur.
Dolap silmeye.
Ne arıyor içeride de?
Aşağıda iyi oldu. Aşağıya da gidelim çekelim. Olacak. Şehre mi var mı olacak?
Buraya çekti, burayı da
Buyur, nasıl güzel diyor halı serdi bura.
Niye şehir uzak değil mi? Yakın.
Yok.
Aha, nasıl iyi halı sermiş bura.
<clears throat> Burayı böyle etti arkadaşlar.
Çimlerin içinde çimdiriyor Gamze bir de yazsın.
Buraya geleyim de burada yalnız yatacağım. Hiramı da çıkarayım yazın. Kurye verir misiniz?
Ne yenim?
Kurek kurek.
Tamam eneyim vereceğim dur.
Bura bir aydın çıkma kapağı aldı.
Al olacak.
Alçıpanla kapattı. Bulgur açlığı iyi de işte.
Zeynep ha kuzum. Annene götürdük buraya. Al kuzum. Hadi tut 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 Zeynep.
Kaçı subayda vardı enişte?
Hadi nenene tut, neresine götürsün de öyle. Hadi kuzum hadi nenene götür. Ver ver onu bir kovaysın bana.
Ama tozundan da bir oldu ki.
Akşam yardım edeceğin yok.
İyiyim anam, canın sağ olsun.
Ne bu? Niye almadın sofra?
Var mı yok mu bildim. Bura kime dolaşıyor böyle çamuruyla?
Sıkalar. Buraya enişim de hadi.
Nasıl aldın bu burayı?
Orayı almadım da almadım.
Pasa.
Burayı almadın mı?
Çamuruyla dolaş. Olacak sen çizmeyle dolanıyorsun bak. Kedi gibi izlerim belli. Üşüdüm, üşüdüm. Çocuğun yanında da çocuklar var. Hiram'ın yanında. Eniyim ne ördü ki? Badem gözlü. Ben yalnız nasıl yapayım arkadaşlar? Koca yer.
Benim yanıma getirip buraya. Hadi şuraya getir gel oğlum. Abi kuyu buraya aldın mı Elif?
Heh.
Pufli.
Kurye mi vereyim anam? Şurayı ilkten süpüreyim dur be.
Gamze iyi olmamış benim balkon.
Yeter eniyim, ellerinize sağlık vallahi ne diyeyim.
Bir kuzum şu kuryemize. YouTube'u çektin mi?
YouTube çekiyor.
Çek çek enişim çek.
YouTube çekilmez mi? Orada can dostlarım var, canlarım var.
Çek enişim. Çek kuzum çek.
Heh. Yeter baba.
Çık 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 haydi gel haydi. Haydi.
Kapısını da böyle kıvrattırayım, temiz olsun.
Oo.
Aynı belediye çöpçüleri gibi oldu. Kullucanın süpürgeni. Ama kollarım nem bir yarıldı arkadaşlar. Habibe Halebi.
Krem sürdüm bir şey kalmaz de.
Canlarım, kollarım nem rüzgar ya burası soğuktan yarıldı kollarım.
Yarın yatsan bir şey kalmaz de.
He?
Uyudun mu bir şeyin kalmaz.
Heh. Temiz olsun.
Bitti bacım haydi.
Yapılan iş.
Sen bir iyi ki bana yat kalk dua et de bu ayarı ben verdim.
Anam Olcay beni sahatladı.
Sen o gelecek oncadan ne örsün?
Aydın dedi ki Olcay gelecek dedi. Olcay'a bir baktım şehirdeyim dedi.
Ne örsün adam kimi şehre götürüyor, kim ne bileyim ne diyor, olacağını görsün.
Tamam, bura böyle temizlendi haydi.
Sana dayandım haydi.